Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte Mekanik Öfke oynayacağız arkadaşlar. Playnab'da PUBG Mobile'ın ek şeyinde arkadaşlar, haritalarından birisi. Burada arkadaşlar arabalar savaşıyor. Şimdi ben mikrofonu açacağım arkadaşlar. Bakalım ne konuşmalar dönüyor. Veled'in istilasına da uğrayabiliriz. Adam akıllı insanlarla da oynayabiliriz. Hadi bakalım. Mesela kafacı Keke de oynuyor. Hadi bakalım. Arabayı ben sürmüyorum. Takım. Selamünaleyküm. Kardeş 2 numara bana arabayı salsana. 2 numara arabayı bana sal. Arabayı bana sal arabayı. Alkan. Anahtarlar koltuğun altına kalk, beni ara. Ya sen bir çık oyundan dayı ya. Of. Ha helal. Ama 2 numara güzel roket al. Öldürün öldürün öldürün. Aynen aynen aynen. Bizim takım 10 numara 10 numara 10 numara. Ya bir patla be. Lan ölme lan. Oğlum canını niye az veriyorsun bana? Oba. Çok uçtuk ama. Şöyle bir gidelim. Destek gelebilecek var mı ya aranızda? <laughs> O kill bende derken siz aldınız. Sis atalım. Ah be. Dange Dacia. Arkadaşlar bu insanlar galiba cana yakın değiller. Bir şöyle patlatalım bir aracı. Lan ben patlatmadım, neyse. Başkasına kısmet. Şöyle hasar alalım, hasar alalım. Hasar iyidir. Hasar ne oldu? Ha, can azaldı mı tank? Kaç mermi bitti lan? 69 mermi kaldı. Güzel mermi israfı oldu. <laughs> Mermi sınırsız arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. O mayın olsaydı bir tane döşerdik şuraya arkadaşlar. O C C C C C yapma C yapma C. Oğlum ya.
Bir numaraya destek versek mi? Bir numara ortada bak. Ortada can arıyor galiba. Şu. Ölmeyelim lan. Ölmeyelim lan. Oğlum öleceğizmiş gibi geliyor. 3 numara gözünü seveyim 3 numara. Kaçalım. Şurada can var arkadaşlar. Şuradaki canı alayım. Bizim takım iyi oynuyor. Güzel oynuyor. Hop kazanacağız herhalde bu maçı. Ama aha. Tara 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 tara. Önde geçtin size bas. <laughs> Öndekini tara şimdi. Tut, tut. Arkadaşlar bir 150 bin kadar hasarım olmuştur ortalama. Yani ortalama her maç öyle oluyor. Rekorum 250 bin. Şunu aldık mı? Aha koruma. Ortadaki sandığı niye almıyoruz arkadaşlar? Aldım aldım. Aldım aldım. Öldüm lan. Allah. Şimdi şöyle araba roket sana. Haydi bakalım. Şu turu turu. Şu azdı ama neyse kaçırdık. Evet doğru söylüyor. Bir numara can al, bir numara üstlerde lan oğlum kim tarıyor lan beni? Lan öldük lan oğlum, böyle bir şey olamaz. Lan araba ters döndü. <gasps> İyi birinci oluyoruz ama. 16 leş iyi bir şey. Hadi. Bu beni yer. Ha 3 numara dal ona, 3 numara. 3 numara dal ona. 3 numara helal. Ölüyordum. Be canımı aldın ya. Mayın. Mayını severim. Halı kilim kenarına mayın düşünür. Bu oyun bu kadar oynanır. Elinize sağlık. <laughs> 190 bin hasar.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Arkadaşlar haritadan Playnab, klasik mod, eğlence mod, arena, Playnab, rütbeli arena. Playnab, rütbeli arenanın maçı da gelecek. Normal arena takımların maçı, hepsinin otorite taarruz, hepsinin maçı gelecek arkadaşlar. Videosu gelecek. Mekanik öfkeyle az önce oynadığımız oyun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olmadıysanız rica etsem olur musunuz? Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere arkadaşlar.